Scout oynarken daha başarılı olmak için kullanabileceği tüm araçları sizlere anlatmak istiyorum. Bugün Bonk Atomik Kuvvet'e dikkat çekelim. Bu içeceği içen Scout 8 saniye boyunca tüm düşman hasarlarına karşı dayanıklılık kazanır. Fakat Bonk etkisi süresince kimseye ateş edemezsiniz. O zaman bu içeceği içmek nasıl yararımıza dokunur? İşe yaramaz bir Uber değil mi diye sorabilirsiniz. Ben Bonk Atomik Kuvvet'e biraz farklı bakıyorum. 22 saniyede bir elimize bedava gelen hasara karşı dayanıklılıktır bu. Bu dayanıklılığı tıpkı bir Uber gibi kullanabilirsiniz. Bir Uber'in tek sebebi düşman öldürmek değil. Dikkat çekip diğer takım arkadaşlarınızı korumaktır. Bonk etkisindeyken takımınıza postalanan roketlerin ve kurşunların önüne gelerek kendinize bir kalkan olarak kullanabilirsiniz. Bunun en iyi örneklerinden biri düşman taretlerine karşı bir hedef olmaktır. Taret size ateş ederken takımınız onu alt eder. Evet, bu planımızda bir eksiklik olabilir. TF2'de takım çalışmaları nadir olabiliyor. Ama bu Bonk'un potansiyelinin sadece biri. Eskiden Bonk Atomik Kuvveti düşman sahalarına girmek için kullanabilirdiniz. Ancak günümüzdeki haline yeni bir özellik eklendi. Bonk etkisi bittikten sonra o süre boyunca aldığınız hasara denk hızınız azalıyor. Sizleri görüp takip eden bir düşman rahatlıkla sizi yakalayıp alt edebilir. Benim tavsiyem Bonk Atomik Kuvvetini bitirirken takımınızın yakında olmanızdır. Bu yeni şartlar altında Bonk'u nasıl kullanalım? Düşmanlarımızdan kaçmak için kullanabiliriz. Scout ne kadar hızlı olsa bile bazen can paketlerinden uzak kalabiliyor. Bazen de kendimize çıkmaz bir sokakta bulabiliyoruz. Bu zamanlarda Bonk'u içip emniyete doğru hareket edelim. Bunun en iyi örneği Pyro'nun ateşleri altında kalmaktır. Yanarken hem Pyro'yu halledip hem de can pakete gitmek zordur. Bunun çözümü Bonk'u içip kaçmaktır. Scout kanatlardan kuşatan bir sınıftır. Kendisini çoğu zaman düşman topraklarında bulan birisidir. Varlığı haberdar edilince kendisini zor koruyabiliyor. Bu yüzden hızını ve Bonk Atomik Kuvvetini kullanarak güvenliğe geri dönebilir. Siz de Bonk Atomik Kuvvetini deneyip kullandıktan sonra oyun boyunca kendisine can basabilen bir Scout hakkında bilgi edinmek isterseniz Bu Mu Bu Mu bölüm 5'i izleyin. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bye bye.